Araştırma kitaplarında dediğim anlatımı aldım. Bir de ikinci bir araştırma kitabım var. Sabetaycılar hakkında. Kitabın ismi Sabetaycı. O kitabın başında ben ilk giriş sayfasında Yahudiliğin ne demek olduğunu, Musevi dininin ne olduğunu, Sabetay'ın kim olduğunu ve nasıl yaşadığını ve nasıl öldüğünü ve neden Müslüman olduğunu, neden müritlerinin Müslüman olduğunu, neden bugün onlara dönme dediğinizi çalışıyorum bunu.
Peki o kitabı oluştururken kaynaklarınız nelerdi? Nasıl bir araştırmaya giriştiniz?
Kaynak çok basittir. Bu kitabın kaynağı çok basittir. Biri din kitaplarıdır. İkincisi Atatürk'ün hayatıdır.
Evet.
Selaniklilerin hayatıdır.
Oradan yola çıkarak ele aldınız konuları da.
Mesela siyasi olarak konuşmuyorum. Lütfen böyle anlamayın çünkü siyasi olarak konuşmak istemem. Ben siyaset adamı değilim.
Evet.
Jön Türkler hepsi Sabetaycıydı. Ben bunu bir kere Sine 5'te söyledim. Bir daha söyleyeceğim. 20. yüzyılda Yahudiler üç memleket kurdular. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği, Türkiye ve İsrail. Bu üç memleket Yahudiler tarafından kuruldu. Jön Türkler hepsi Sabetaycıydı, Atatürk Sabetaycıydı ve bu memleket bunlar tarafından kuruldu.